Herkese merhabalar. Ben Sinyorkahve. Bugün Bialetti kahve ile karşınızdayım. Neden bu kahveyi anlatıyorum? Aslında Instagram'da paylaşmıştım. Bialetti firmasından bana hediye olarak bu moka pot ve kahveler geldi. Instagram'da takip etmiyorsanız takip etmenizi öneririm. Orada da iletişimde olursak çok mutlu olurum. İncelememizi yapacağız. Ama öncesinde her zamanki hatırlatmayı yapmak durumundayım. Kanala abone olursanız, videoyu beğendiyseniz beğenirseniz, beğenmediyseniz tabii ki beğenmeme hakkınızı da kullanabilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi iki çeşit kahvemiz var. Bir klasik tat diyor burada, klasik lezzet. Ve burada orta kavrulmuş fındık tadı diyor. Bunda fındık aroması ilavesi var %2 civarında. O yüzden bunu şimdilik denemek istemiyorum ama yorumlarda denememi isterseniz yazın. Bunu da sizlerle beraber denerim, videolaştırmış oluruz. Ben de sizlerle beraber bunu denemek istiyorum. Öğütülmüş bir paket. Muhtemelen Moka Pot'a göre öğütülmüştür diye düşünüyorum. Cetvelimizde bakacağız mikron değerlerine. Moka Pot'a uygunsa direkt demlememizi yapacağız. O zaman paketimizi bir incelemeye başlayalım şöyle ön yüzeyinden. Burada işte klasik lezzet demiş önünde. Orta kavrulmuş. Yoğunluk 10 üzerinden 7 denmiş. Ortanın biraz üstü. Hani böyle gövdeli olabilir gibi geliyor. Arka yüzeyinde ise burada kalıcı gövde. Yine o 7 numaranın hakkını veriyor gibi bir ifade var. Ve fındık ve kuru meyve notaları denmiş burada. Genelde karşılaştığımız bu tip kahvelerde notalar. Orta kavrulmuş demiş. Bu gerçekten önemli. Bakacağız şimdi kavrum derecesine de. Orta ise eğer çok böyle acımtırak olmayacaktır diye düşünüyorum. Bunu tabi tadım kısmında göreceğiz. Ve yan tarafında burada aslında güzel bilgiler verilmiş. %50 Arabica, %50 Robusta denmiş. Bence gayet önemli bu yazılanlar, ne kadar harmanda hani Arabica, Robusta kullanıldığı burada belirtilmesi güzel. Bu genelde harman kahvelerde yazılmıyor. Pek karşılaştığım bir durum değil. O yüzden bu ifadeyi başarılı bulduğumu söyleyebilirim. O zaman paketimizi bir açalım. Hem kavrum derecesine bakalım hem öğütüm derecesine bakalım. Yazılanlarla örtüşüyor mu? Evet, paketimizi açtım. Umarım yeterince belli oluyordur. 500-600 mikron değerleri civarında Burada ölçümleyebildim diyebilirim. Ve bu da mokapot için uygun görünüyor. Demleme esnasında akıştan da zaten bunu sağlamasını yapmış olacağız. O zaman şimdi bir mokapotta kahvemizi yapalım. Demlememize geçmeden önce paketten biraz bahsedeyim. Kilitli bir paketi yok. Keşke kilitli olsaydı, böyle klips vurmak durumunda kaldım. Valfi var, o açıdan güzel. Ama bu valfe kilitli bir paketle yakışırdı diye düşünüyorum. Ve kavrum olarak da ortanın bir tık üstü gibi göründü. Ve mokapotla ilgili birkaç detaya değinmek istiyorum. Zaten mokapotla ilgili çok detaylı bir videom var. İzlemediyseniz onu izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Zaten buraya kartlara onu ekliyorum. En büyük doğru bilinen yanlış mokapotla ilgili espresso yaptığıdır. Yani yapılan kahvenin espresso olduğudur. Bu yanlış. Yani espresso'da yani kahve espresso diyebilmemiz için yüksek basınca ihtiyacımız vardır ve üstünde o krema, köpük dediğimiz kısma da ihtiyacımız vardır. Moka pot yapısı itibariyle ne o kadar yüksek basınca çıkabilir ne de krema almamızı sağlar. O yüzden yapılan kahve aslında kendine özgü, kendine has moka pot, moka kahvesidir. Moka demişken tabi o çikolatalı sütlü yaptığımız moka ile karıştırılmasın. Bu MOKA diye yazılan, yani moka pot'taki moka kahvesi olarak da bunu nitelendirebiliriz. Bu benim hassas davrandığım bir konu aslında, çünkü hani çok espresso filan deniyor. İşte makinesiz espresso filan. Tabii ki bununla yaptığımız kahveden kahve latte yapabiliriz. Sütlü kahvemizi yapabiliriz tabii ki. Ama o tabii ki kremayı, köpüklü yapıyı almamız çok mümkün olamayacaktır. Bundan bahsetmek istiyorum ve önemli detaylardan biri de yani kaç fincanlık yapacaksak moka potumuza o kadar kahve ve su koymamız gerektiğidir. Bu mesela hediye gelen 3 fincanlık bir moka pot. Ben de burada 2 fincanlığı da var. Zaten 2 fincanlığıyla denememizi yapacağız. Buna 2 fincanlık 2 ölçüde su ve 2 ölçüde kahve koyacağım.
Bu da önemli bir detay bence. Yoksa eksik suda veya eksik kahvede bu böyle patlama, suyu fışkırtma gibi şeylerle karşılaşabiliriz. Zaten ben size az sonra demleme esnasında olması gereken akışı da göstermiş olacağım. Bu detaylara da dikkat edersek, önem verirsek sevinirim. Hadi o zaman kahvemizi demleyelim. Evet, suyumu önce kettle'da kaynattım. Kaynamış su koyuyorum. Ki hani moka pot biraz diğer yöntemlere göre acımtırak yapar. Ve şurada detay olarak şuradaki emniyet valfine kadar suyumu dolduruyorum. Sıcak su koymamın sebebi o acılaşmayı biraz daha aza indirgemek ve süreci biraz daha, demleme sürecini biraz daha hızlandırmak adına. Ve gramaj olarak ise 10 gram kahve koyacağım 2 fincanlık için. Bu ölçüyü de sizler de değerlendirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi olması gereken akış bu şekilde. Çok böyle kadifemsi, yumuşak bir akış, böyle fışkırmadan veya çok yavaş gelmeden bu şekilde usul usul aktığını gördüğümüz an doğru ölçüde kahve koyduğumuzu, doğru ölçüde su koyduğumuzu ve doğru ölçüde öğütümle kahvemizi koyduğumuzu anlamış bulunuyoruz. Kahvemizi hazırladık. Şimdi geldik en keyifli ana, tadım anına. Bakalım o fındıksı ve kuru meyve notalarını bize sunuyor mu? Evet, kavrum olarak bir tık böyle ortanın üstü olduğunu hissediyorsunuz ama Moka Pot'ta da zaten hani o yoğunluk aranıyor aslında. Kavrulmuş fındık tarzı var ama kuru meyveleri hani çok ne kadar Alabildin derseniz daha çok o kavrulmuş fındık, kuru yemiş tarzı biraz daha bence burada baskın. Ama bence Mokapot'a çok yakışan bir harman olmuş. Mokapot içiyorsanız eğer hani böyle filtre demlemeye göre biraz daha böyle yoğun, bitter, acımtırak tatları arıyorsunuzdur zaten. Biraz daha böyle canlanmak adına, zindelik adına böyle vurucu bir tat arıyorsunuz demektir. O kahve bunu kesinlikle sunuyor. E, zaten hani Bialetti'nin kendi kahvesi, Moka Pot'un mucidi. Ona uygun kahveyi bence yapmış. O anlamda da başarılı. Eğer Moka Pot severseniz bu kahveyi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bir şans verin derim. Benim değerlendirmem bu şekildeydi. Sabırla beni dinleyip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kahveyle kalın, bisikletle kalın ve en önemlisi sağlıkla kalın. Hoşça kalın.